Bahar'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Gerçekten muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Biliyorsunuz Bahar dizisi önümüzdeki sezonda da devam kararı aldı. Peki Bahar ile Evren Hoca arasında bir aşk bizleri bekliyor olacak mı? Gerçekten muhteşem bir haftayı geride bıraktık ve Bahar ile önümüzdeki bölümlerde Timur'un ayrılmasından sonra Evren gerçek hislerini artık Bahar'a açacak ve ona aşık olduğunu belirtecek. Bahar'ın da ben açıkçası Evren Hoca'ya karşı boş olmadığını düşünüyorum. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de arkadaşlar bu boşanmanın ardından Timur ile tabii ki de Bahar boşanacaklar. Kesin bir şekilde bu yaşanması bekleniliyor ve bu boşanmanın ardından tabii ki de hislerini Bahar'a açacak Evren Hoca ve aralarında önümüzdeki bölümlerde aşk yaşanması bekleniliyor. Kimler Bahar ile Evren Hoca aşk yaşasınlar, evlensinler isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.